Merhaba arkadaşlar, bu videodakiler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece hisse inceleme videolarıdır. Bu videomuzda tofaş hissesinin enflasyona karşı kazandırıp kazandırmadığına bakacağız. Bir yıllık grafiği açtık. yüzde yedi nokta yetmiş iki değer kaybetmiş. iki yüz altı. Şimdi bunu enflasyona göre hesaplamaya çalışacağız. iki bin yirmi üç yılı Aralık. Şuradan Kasım yaptık. Geçen sene ne kadarmış? iki yüz altı. Tam iki yüz altıymış. Hesapla diyoruz. Geç, iki bin yirmi üç yılında iki yüz altı T L olan hissenin şu an bize enflasyona karşı değer kaybettirmemesi için, bizi zarara uğratmaması için iki yüz doksan dört T L otuz dokuz kuruş olması gerekiyor. Şimdi hissemize geri dönelim. Hisse son bir yılda yüzde yedi nokta elli yedi değer kaybetmiş. Yani koyduğumuz yüz lira neredeyse doksan iki buçuk T L'lere kadar gelmiş. Bir, hem, e, paramız sayısal olarak doksan iki buçuk T L'ye düşüyor. yüz T L koyuyoruz, doksan iki buçuk T L'ye düşüyor. Hem de bu doksan iki buçuk T L'miz, e, Türkiye'de şu an son bir yıldaki enflasyon yüzde kırk üç civarında. Bu, e, doksan iki buçuk T L de yüzde kırk üç, kırk dört, kırk beş civarında. Aralık ayı enflasyonu açıklanmadı. Enflasyona uğruyor. Yani bu hisse son bir yıl içerisinde yatırımcısına enflasyon karşısında koruyamamış, koruyamamayı bırak daha çok, e, yatırımcısını zarar ettirmiş. Son beş yıldaki grafiği açıyoruz. iki bin yirmi ikiden bakalım. otuz bir Aralık iki bin yirmi birde yetmiş beş T L yetmiş kuruşmuş. Yeniden hesapla diyoruz. iki bin yirmi bir yetmiş beş virgül yetmiş kuruş. yetmiş beş virgül yetmiş kuruş otuz bir Aralık iki bin yirmi birde. Şu an ne kadar olması gerekiyor? Hesapla diyoruz. yirmi bir, iki bin yirmi bir aralığında yetmiş beş T L yetmiş olan mal sepeti iki yüz doksan iki T L seksen iki kuruş.
Yani şu an bu hisse eğer o yılda e, Aralık iki bin yirmi birde yatırım yapabilen bir kişi enflasyona karşı zarar etmemesi için şu an hissenin iki yüz doksan iki T L olması gerekiyor. Hisseye bakıyoruz. Evet, iki bin yirmi bir Aralık'tan beri bir para kazandırmış ama yine bu kazandırdığı para enflasyonun altında kalmış ve enflasyon karşısında zarar ettirmiş. Bu şekilde hisselere sadece evet ben para kazandım gözüyle bakmamalıyız. Enflasyona karşı bu hisse beni korudu mu, korumamadı, korumadı mı diye de bakmalıyız. Bu ve benzeri videolar için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.